Görüntüsü kötü ve tehlikeli. Altından yaya, motor ve araçlar geçiyor.
Milas'ta Ahmetçavuş Hayıtlı Mahallesi Eski Konak Caddesi üzerindeyiz. Arkamda tarihi Milas evini görüyorsunuz. Ne yazık ki yıkılmaya yüz tutmuş durumda. Özellikle cumba kısmı parçalarla ayrılmış. Yoldan geçen vatandaşların ve tabii ki araç sürücülerinin tedirgin olduğu yönde de bilgilerimiz var. Haber Milas'a ulaştılar ve geçerken aslına bakarsanız korktuklarını söylediler.
Ve yüksek havaleli araçlar geçiyor. Yerine ve zamanına göre çarpıyorlar. Yukarıdan parçalar düşüyor. Tedbir alınması lazım diye düşünüyoruz.
Özellikle de aşırı yağışların olduğu dönemlerde benzeri tarihi Milas evleri yıkılmıştı hatırlarsanız ve günümüzde de bu kış maşallah bereketli yağışlı geçiyor. Umarız o yıkılan evlerden bir tanesi haline gelmez. Malum Milas'ın tarihi evleri aslına bakarsanız çok önemli bir kültür zenginliği. Ancak ne kadar korunabiliyor orası da çok büyük bir soru işareti. Kimi zaman yangınla, kimi zaman aşırı yağışlarla ve tabii ki bakımsızlıktan tek tek yok oluyorlar. Eski Konak Caddesi'ndeki bu tarihi Milas evi de sarı boyasıyla, badanasıyla burada kurtarılmayı bekliyor.
Tarihi Milas evleri sahip çıkılması gereken bir konu. Kanayan bir yaramız.
Bu arada aldığımız bilgilere göre bu evin 3 mirasçısı varmış ve Bursa'da yaşıyorlarmış. En kısa sürede gelip evle ilgili çalışma yapmak istediklerini, restore etmek istediklerini belirtmişler. Ama sanırız o güne kadar ne zaman gelirler, nasıl olur bilmiyoruz ama havaların yağışlı gittiği bugünlerde acilen önlem alınması lazım herhangi bir sıkıntı yaşanmaması için.
Genelde mal sahipleri tedbir amaçlı toplama ve restorasyon yapmak istiyor fakat silsile ve bürokrasi çok ağır olduğu için tabii kimse giremiyor. Yeterli izinler çıkmadığı için. Muzdaribiz o konuda. Yani herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor ama bürokrasi tabii biraz ağır ve yavaş işliyor.